Evet arkadaşlar, bugün Hacı'ya atlayacağız. Hacı'ya. Ha, biri düştü.
Aa, tam üstüne mi denk geliyoruz hacı?
Nasıl? He. Hacı'da altın mirado alma challenge yapıyoruz.
Hacı. Acıyın da.
Acı. Acı ne yapıyorsun Acı?
Acı değil patron ya.
Evet, ilk atlayan talihlimiz. Birisi atladı, ikinci atladı, 3. Bunlar teker teker dökülüyorlar.
Hı.
Yalnız uçağın rengi haritayla nasıl uyumlu? Şöyle göstereyim.
Uçak atıştı. Gökyüzü beni paramparça etti.
Birinci olmak gibi bir amacımız yok tabii ki de. Altın Mirado bizim için önemli. Ona binip kaçacağız.
Ben bir arabaya binsem yeter bana diyor ya.
Vallahi herkes orada atlayacak gibi. Hacı nerede?
42, 41, 40 atlıyoruz. Bak herkes atladı bak. 25'e düştü.
Atlasın.
Atla.
Get in the car.
Geldik. Evet arkadaşlar diyor. Girişmeye hazır mısınız diyor ya. Çatara patara kütere girişeceğiz birazdan.
Şu an havada süzülmekteyiz. Tam acaba tam
Evet arkadaşlar. Mükemmel bir atlayış.
mükemmel bir atlayış.
Aha. This my shit on the girl. Bak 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 paraşütüme bak. Ama nasıl havalı.
Evin içine as.
Aha, araba.
Kanka bir silah alıp gidelim ya. Bir silah alıp gidelim.
Arabanın üstüne otur. Arabanın üstüne otur.
Aha işaret şey var. İyi. Aha işaret değilmiş, susturucuymuş o. Gözler de görm.
Ben diyor. Dayanamıyorum diyor.
Silah al kankam. Burayı lootlayalım, burada kimse yok. Aha, ana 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 ana. Sen mi bindin? E?
Sesi.
Sesi geldi.
Arkadaşlar diyor sesi duyuyor musunuz diyor ya.
Çıkardın mı arabayı?
Kankam de.
Arabayı çıkardın mı?
Kankam arabayı çıkardım. Arabanın üstüne çıktım diyor.
Oğlum loot yapsana biraz.
Ya istemiyorum diyor ya.
Yok.
Benim amacım araba.
Yolda birisi sıkıyor, sonra adama yumruk atmak zorunda kalıyoruz.
Gel sen bak bakayım bana.
Bir dakika geliyorum. Valla M4'ten ziyade Thompson kullanmayı tercih ederim. Sen biraz orada bekle, ben hemen geliyorum.
Ben nereye atıyorum burada diyor.
Sen yat orada. İkimize yetecek kadar silah çıkartabilirsem.
Tamam oğlum ben bir yere girdim M4'le Scarlet çıkarttım. Bu bana yeter. Ben diyor arkadaşlar diyor tekrardan arabama dönüyorum diyor. Ben diyor onsuz yapamam diyor.
Sıkar için alayım mı mermi?
Vallahi baba ne olacaksa olsun. 6x buldum. Evet. Altın Mirado'yla 6x challenge. Ben diyor yatıyorum burada diyor. <laughs> Lan görgüsüz gibi altın arabanın üstüne yattım bak hadi.
Dur geliyorum. Aa, araba dışarıda.
<laughs>
<laughs>
Kankam gel diyor. Ne var?
Şey.
Ne aldın sen? Kar mı aldın sen?
Yo yo kar değil.
Pompeli mi o?
Pompeli.
Pompeli mi? Tamam biraz da sen nöbet tut burada ben gezeyim.
İçeride bir şey kalmadı hadi.
Kalmadı mı? Dur şu arabanın olduğu yere baktı mıydı? Burada bir şeyler var. Bomba alalım. Sende yelek var mı?
Var var. İki var orada.
Tamam ben bir yelek.
İçeride iki vardı.
Aynen tamam şu ikiyi de aldım. Hadi gidelim.
Şu karşıya gidelim de düzgün çıkartalım. Hep araba kaldı kaç gündür ya. Sür diyor.
Sen gel ben çıkartacağım. Sürüyorum.
Kazasız belasız Allah'ım ya Rabbim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arabayla diyor havalı inişler yapacaksın diyor ya.
<laughs> Bak gene aynı yerde kalacağız. Ya sen nasıl psycho bir adamsın ya.
Lan ben buranın orası olduğunu bilmiyordum. Sola dönecektik abi. Yine aynı yerde kaldık.
At.
Ana. Hey. Oğlum patlattın lan arabayı. Oğlum arabaya al lan şunu. Arabaya patlattın. Ana.
Ya bütün hayallerimiz yıkıldı şu an.
Abi yemin ederim ben oradan bak oradan değilmiş demek. Bir sağ tarafa dönecekmişim. Te. Lan çok kötü oldu lan. Gel hadi şuraya gidelim boş ver. Zaten arkadaşlar diyor biz diyor abi 15 kere bindiydik diyor ya. Ben de 6x var baba. Ne diyorsun?
Bende de var. Ama takacak silah yok.
Gidelim hadi şuraya.
Nereye?
Sen ne yapan oğlum? Sen neredesin? Gelsene yanıma.
Oğlum nereye gidiyorsun sen? Ha sola doğru geliyorum.
Şuradaki evlere gidiyor.
Geliyorum geliyorum.
Hangarlara gidiyorum.
Bir dakika.
Lan arabaya çok üzüldüm ya.
Bak burada 3x var. Aman 3 yelek var.
Al al giyin.
Ben giydiydim zaten.
Giyin kuzum giyin. Sen 3 yelek miydin? Gerek yok ya, 2. 2 olsun bizim yeleğimizde.
Zaten oyunun anlamı önemi bizim için şu dakikadan itibaren bitmiştir.
Vallahi bitti ya.
Ya oraya PUBG yetkililerine mesaj atacağım ya. PUBG yetkililerine. Oradan
Onlar bence var ya bak, bilerek yapmışlar.
o tümseyi çeksinler abi.
Vallahi diyor çok kötü oldu arkadaşlar. Ben diyor inanın diyor böyle bir şey yapmak istemezdim diyor. Bana kesinlikle inanmazsın diyor. Ulan.
Kim ateş etti?
Aha dizmaşet. Of. 10 bozut başlık 3 babuş. Nasıl? İyi mi?
<sighs>
Tamam baba olacak bunlar. Almadığımız şey değil araba.
Seyircilerimize seyir zevki sunamadık.
Ya neyse altın mirado. Sen niye patlattın ki arabayı yani?
Arabanın
Şimdi ağlıyorum burada.
arkasına bomba atacaktım. Sekersek oradan kurtulur diye.
Ya oğlum yani.
Daha önce de attım, bir şey olmamıştı. Tam ortasına gelmemiş demek ki.
Daha önce attıklarının tam ortasına gelmedi tabii. Aha mini var.
Bu
Ha bu çocuk ne yapar şimdi? Mini'ye 6x'i takar. Sonra baba çatara kütere. Devam ki.
her yer susturucu kaynıyor ya.
Ev alsana otomatik varsa.
Otomatik yok.
Ne var ya?
Oo.
Bu arada sen neredesin? Benden çok uzaktasın sanırım. Oğlum 400 metre ne lan?
Araba bakıyorum. Bize uygun bir araba bakıyorum.
Burada diyor beni gez. <laughs> Aradığınız araba bu arada sahibinden.com'da. Aha ilan verdim diyor. <laughs> Reklam yaptım diyor ya.
<laughs> Ona Thompson'ın 50 mermisi oluyor biliyormuş. Dürbün takılıyor mu Thompson'a?
Yani dayı neden Thompson'ı küçümsüyorsun?
Takılmıyor tabii ki de.
O M4'ü var ya full topladım. Nasıl? İyi mi?
Bana da bak.
Ben sana bakıyorum sadece.
Kimse yok.
556 getiriyorum sana. Var mı 556?
Yani 166 tane var ama fazla 556 diyor.
Şu benim koştuğum taraftaki evlere doğru gelsene.
Leş çıkarmaz diyor.
Orada belki
Dur bekle şu evi. Şu evi bir son kez.
düşman görüldü ya.
Var mı?
Bize şey lazım ya. Kar lazım. Ya da böyle SKS gibi bir şey lazım kanka.
Baba ya mini aldım. Mini işimizi görür.
6x var zaten sende. Bende de var. Şimdi bir de bir 3x ya da 4x bulduk muydu? Bir de Allah'ım M24 nasip eder belki şimdi. Bir de airdrop açarsak.
Vallahi
O diyor tamam bu iş.
o diyor izledim o diyor ya.
Aha bir
Yani oğlum bir Allah'ın kulunu göremedik lan. Ulan Altın Mirado'yu patlatmasaydık gitmez miydik be bir kum fırtınası?
kum fırtınasına aynen ya.
Evet.
Ya. Kum fırtınası da olmuyor. Ben kum fırtınası şahsen oynamam.
Niye?
Birazdan gelir. Acaba şu airdrop geliyor, ona mı gitsek ki ya?
Araba var mı etrafta giden?
Araba bulamıyorum kanka. Kanka daha doğru dürüst silah bulamadım ki.
Niye Scarlet bulmadın mı?
Scar bulmadım, şey buldum.
Lan Scar ben eve attım. Hatta benim evde 2 tane vardı. Sen niye söylemiyorsun bana?
Ne bileyim.
Oğlum Scar'la M4 vardı benim.
AK. O evleri gezdim ben, yürü. Şöyle
Gel buraya dedi.
yan yana dolaşalım diye. Nereye gidelim?
Şuradan bir yola bir çıkalım.
Oradan Konya yolundayız diye. <laughs>
Lan Gödene Tokyo'ya doğru bir yola çıkalım diyor.
Kimseyi göremeden 35 kişi kaldı ya. Nasıl oyun bu? Ya bir sürü araba var etrafta da şey.
Traktör.
Bunlar boş araba.
Traktör çalışmıyor. Bir yola bir çıkalım, yolda bir şeyler buluruz.
Aha.
Ne oldu?
Ben nereye gideyim? Oğlum.
Kim lan?
Kime sıkıyorsun oğlum?
Arkada birisi var.
Hani?
Bak şeyde. Oo.
Devam baba. <laughs>
Ona gitmeye bile gerek yok ya. Beni görünce arkaya doğru koşmaya başladı ya.
6x Show. Ya bot o ya.
Nasıl bir düşmandır bu? Hiç sevmiyorum böyle bilinçsizce koşuyor ya. Ya bizim elimizde de şey yok yani, adam akıllı bir silah. Gerçi AKM antiterör silahı ama
Ateşi diyor de. Abi sen şu şeye gir. Eve gir soldaki. Ben de şu hangara gireyim. Kim kime ne bulursa. Sana silah mı lazım şimdi? Ama bir şey söyleyeyim mi?
yani
Burası gezilmiş.
yukarıda bir şeyler var gibi.
Burası gezilmiş kanka. Aha 2x'te buldum. Ah bir dürbün. Dürbüne diğer ihtiyacımız vardı diyor ya.
Aynen şeye girmişler. Evlere girmişler.
Nereye lan?
Evlere
Aha hücum yeleği. Hücum yeleği 3. Kompozit başlık 3. Pioneer ateş ediyorum diyor. Kankam şimdi sana silah lazım ben bekle.
silah var da işte oynamayı sevdiğim bir silah olursa daha güzel olur diye düşünmüştüm.
Kanka bu evde şey var.
Az önce buraya girdim ben ya.
Bak.
Buraya ben girdim ya.
Motor var. Motor var evin önünde.
Alalım.
Al şu benim yanıma gelsene, şu evlere çıkalım.
O solu lootlamadık mı ya biz? Az önce oradan geldik ya kanka. Hacı, gerçi pardon.
Hayır abi şu tepeden ya.
Kanka yanlış tarafa doğru koşuyoruz. Gel o tarafa doğru gitmeyelim. Niye biliyor musun? Oyun alanına doğru gidelim.
Ne? E burası neresi ya?
Bir dakika. Bir dakika dur. Dur bir. Gel bir.
Duruyor.
Otur.
Geliyor. Buraya da oturuyor.
Sana diyor bir hediyem var diyor. Sana diyor.
Oo, keskin nişancı susturucusu.
Bu kıyağı da diyor kimseye yapmam diyor.
Oo.
Şöyle gitmemiz lazım. Şöyle.
Uçak. Bak ana.
Uçak nereye atıyor?
Şu yani aslında gideriz de bir arabamız olsaydı giderdik ya.
E oğlum gel evin önündeki motoru alalım gel.
Gidelim kanka, ne olacaksa olsun ya. Mirado'muz gitti zaten. Miradosuz hayat.
Leştir diyor.
Onsuz hayat. Herkese başka inan. Aslında yakınmışız. Koşabilirmişiz. Biz koşarız böyle mesafeleri. Uzak mesafe koşucusu bizden başka kim var?
Dur bekle. Hiç hatırlatma onu ya. Şurada bir yerdeydi lan motor ha. Aa.
<laughs> Ha kendi.
La diyor şu motora diyor ya. Ha. Bin sen sür diyor. Ulan yıkıldı. <laughs>
<laughs>
Bas kanka.
Kankam hazır mısın?
Abi hayır değilim. Vallahi değilim.
O ana. Lan.
Ulan.
Lan oğlum.
Hayır abi ben motorun oynuyorum.
Bin kankam gel.
<laughs> Bas.
Ama orada olmadı. İstediğimi yapamadım. Uçarak girecektik buraya. Allah dağla takıldık.
Abi birisi gel. Bekle bekle bekle. Bekle.
Lan.
Bekle bekle bekle.
Lan oğlum. Aldın mı drop'u koçum?
Be gel buraya, senin ihtiyacın var gel. Gel ben etrafa bakıyorum sen aç.
Aha. Şunu ben bir alayım ya.
Gel buraya gel. MK var. Kompozit başlığı da.
MK'yı alayım AKM'nin yerine aynen. Susturucu.
Oğlum her şeyi bırakmışsın lan buraya.
Şunu da. Tamam. Soyundum. <laughs>
Allah sana vurdu.
O neymiş la? Müdür. Aha bunda da 3 level kask. Hadi gidelim.
Bekle kasıyor. Birileri gelir ya. Bekle ya şurada. Sen bir cam bas.
Yatıyorum. Kimse beni göremez diyor.
Dürbün var mıydı şu şerefsizde?
Yoktu yoktu. Adam belki çok şerefli bir adamdı. Neden öyle dedin ki? <laughs>
Özür dilerim arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Uuu, bir tane daha ağrı kesici koydum muydu?
Uş uş.
Buraya gelen yok herhalde kanka ya.
Oo, mini 6x susturucu. Sonra bir tane de şey koydum miniye. Kota ne ya? Rota söyle bana. Bir drop daha bulalım işte ben gibi. Ben zaten zırhım mırhım her şeyim 3. Bir drop daha çözelim.
Benim de aynı.
Bir drop daha çözelim.
Benim de aynı.
Belki AVM verir. Tamam mı abi?
AVM verirse var ya uf. Bir dakika ses geliyor.
Üf.
Uçağım diyor, neredesin? Ha geliyor üstümüzde.
Bekle. Attı.
Aa yürü gel.
Bas.
Bin baba.
Ama çok yakında gitme bak. Uzaktan önce 6x'imiz falan var. Mini var, susturucu var. Uzaktan biraz kolaçan edelim. Gelen bir iki kişi indirelim. Ama sayı şöyle bir 11-12'ye düştü mü koşalım onlara. Şu an orada herkes oradadır.
Alalım kaçalım bence, ne diyorsun?
Yani olur. O da olur.
Dağın arkası. Aa tamam.
Anladın mı? Burada durursak nerede? Drop. Nerede dayı drop?
Oğlum. Bir dakika. Drop burada bir yerdeydi. Nereye gitti ya? Hani kırmızı ışıkta çıkmıyor. Acaba şu dağın arkasına mı attı?
Allah belasını vermesin. Dur.
Bir gidelim.
Gel yanıma. Oğlum burası efsane lan. Dayı. Dayı düştü dayı. Drop'tan düştü. Aha. This my shit.
Aynen dağın arkasına düşmüş. O yüzden göremiyormuşuz.
Tamam diyor arkasında diyor MK buldum diyor. İstemiyorum ama diyor.
Tamam her şeyim 3. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Haydi gidelim karakola merkezi. Abi şu dağın üstüne çıkamaz mıyız bir? Abi burada siyahlıyız. Şurada otursak mı acaba? Ne diyorsun, benim şive kayıp dur. Bak bir bak.
Neredesin?
Buradayım diye görebiliyor musun beni?
Oo.
<laughs> Sen parlarsın oğlum. Sarısın lan altın gibi.
Piknik yapalım.
Aha. Dur. Rota verdi, vuralım baba. Hadi gidelim ya. Burada bir bok yok. Zaten
Kanka burada var ya kesin. Burada kesin bir kişi vardır ya.
12 kişi kaldı. Sen bir gelsene yanıma.
Yanın neresi?
Ulan kaydım ben aşağıya düştüm.
Gidelim de oyun alanı verdi mi? Vermemiş. Aa.
O şu an oyun alanda. Sen gelsene yanıma. Sağa sola her yere bakalım işte. Şuradan. Anladın mı? Ama burada da hiçbir bok görünmüyor ki anasını satayım.
Kanka. Kanka şu dağın tepesine çıkabilir miyiz ki? Ne diyorsun?
Abi işte çıkılmıyor oraya.
Aa doğru, tamam, şu an oyun alanı tam ortasındaymışız ama kabak gibiyiz. Kanka
Gel bak şu dağa çıkacağız gel. Şuraya şu ağacın oraya cover alacağız gel. Gel. Sende şimdi kaç x var?
6.
3 var mı?
3 yok. Bir tane Winchester var.
Oğlum 3x buldum dedin ya şurada.
Hayır. Sen 3x bulursam dedim. Öyle hayal.
Ha bende var 2x buldum ben.
Öyle bomboş bir.
Bak şimdi.
Bomboş bir. Bak şimdi. Ver bakayım.
Ne yapacağız diyorum bak. Burası arkalı da önlü bak şurası bak bir gelsen bana bak bana bak.
Ne desin?
Şu an senin baktığın yer var ya şurası o arka taraf görünmüyor. O yüzden burası tam coverlık ya bak.
Bir dakika arkamıza bakalım kimse gelen var mı?
Arkaya ben bakarım.
Önce.
Aa, başladı geviş. Birileri geliyor arabayla. Otur. Aa, temiz. Selamünaleyküm. Abi beni birisi baydı.
Lan.
Arabanın içinden beni baydı. Gel.
Dur.
Onu bay. Onu öldürmezsen beni öldürür abi. Hah. Önce onu bay beni kurtarırsın.
Nerede adam?
Git ona git. Git ona git o arkadaşını kurtaracak. Kalk ayağa ya bas. Araçla. Bravo gel beni kurtar.
Bir kişi daha var.
Sonra diğerini öldürürüz. O ben bayılttım onu.
Ha öyle mi?
Ha, ikisi de baygın. Onlar leşleri bizde ama açalım şeylerini. Çantalarını. Lan ben tekrardan drop'a gideyim de şu şeyimi bir yenileyim. Üstümü bir yenileyim olur mu?
Git kankam. Adamlar da vardır belki.
Dur ama şu adamlar. Kansızlar. Ana birileri sıkıyor abi.
Sana mı?
Karşıdan.
Dürbün var mı dürbün?
Dur bekle ben şu şeyleri bir basayım da.
Ana önümüze drop atmış.
Bir iki tane ağrı kesici içeyim de dur.
Kanka 4x dürbün var mı?
Bana sıkıyor abi.
Seni nereden görüyor o?
Nasıl girdim ama he?
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Bir kişi kaldı.
Abi ben
Ha şeyin oradaymış.
şeye gideyim. Ha biri görünüyor mu lan? O zaman tamam oğlum niye şey yapıyorsun?
Gitme gitme bırak.
Nerede?
Dur kanka drop'a bir bakayım almış mı?
Nerede? Önce onu bir yer göster.
Göremedim ki adamı.
Şeyin oradaymış dedin ya abi.
Yok. Ağacın oradaymış senin öldürdüğün adam. Ona bakıyordum da ben de.
Ben gideyim de yeleğimi yenileyim. Bekle.
Aa.
Belki adamı da görürüm. Yeleğimi yenileyim de onu iyi karşılayalım abi. Yeleğim iyice parçalandı. Belki de dikkat çekerim. Pustuysa buralara.
Yani biz tam ortasındayız da bu adam mesela... Yo kanka o adam kesin bizim görebileceğimiz bir yerde ya.
Abi dur geliyorum yanına.
Ha? Ana.
Aldın mı? Alan mı öldürdü lan?
Yo kendi
<laughs> Adam botmuş.
kendine öldü.
O zaman botmuş adam dayı.
Tavuğunu da göndereyim.
Aa.
Oo, level 5 olduk.